Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Poppy Playtime bir. Niye birdeyim arkadaşlar? bir mi kaldı diyeceksiniz. Arkadaşlar bugün bir speedrun yapmayı deneyeceğiz. İnternetim olmadığı için şu anda internet sorunum var. O yüzden Chapter bire kaldık. Chapter bir oynayacağız. New game diyelim hızlı bir şekilde. Şimdi neyse şunu direkt geç. Artık şu X'le geçebildiğimiz için speedrunlarımız daha hızlı oluyor. Sayaç olayı şu an yok. Şu an deneyeceğiz. üç, iki, bir başladım hocam. Hemen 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 gidelim. Burayı kesinlikle daha hızlı yapmam lazım. Direkt aldım. Taktım. X'i gördüğüm anda basacağım. Bastım. Geçtik, güzel. Uzakta bekleyeceğim. Biraz şu şekilde hemen hemen E spam şu anda bu arada. Hop. Kaç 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 kaç. Tamam, hemen koş. Hemen şu aradan attım. Güzel. Gelene kadar açıldı. Hemen koş. Hemen şunu yap. Burada arkadaşlar arkanızı dönünce veriyor. O yüzden şöyle bir şeyler yapacağım. Evet, verdi. Aldığım gibi hemen açtım. Hızlı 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 arkadaşlar. Speedrun'ımızı yapacağız. Şöyle açtım, biraz içten almayı gerektiriyordu sanki ya. Alamıyorum. Ha, aldım. One critical mistake. Neyse, bu deneme. Hemen şöyle kenara geldim. Aç kapıyı. Beni niye ittiriyorsun ya? Hemen Allah kaçırdı abi. Çok aceleye geldik. Çok hoş, tamam. Arkadaşlar şimdi bu küp toplama yerinde bir tane şeyimiz var. Neydi o ya? Bir tane bug'ımız var işte. O bug'la beraber kırmızı eli direkt hiçbir şey yapmadan alabiliyorduk diye hatırlıyorum. Şuradan atlayabiliyor muyuz? Neyse. Hızlı arkadaşlar, hızlı hızlı. Hemen şunu aldım. Hatta almasaydım da olurdu. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan gidiyormuşuz. Şunu atlıyormuşuz arkadaşlar. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Aldım lan, vallahi aldım. Oo, çok iyi, çok iyi. Bu bize en az bir dakika kazandırdı. Çok iyiydi arkadaşlar. Bug'ımızı hızlı bir şekilde yaptık. Hemen buradan koştum. Devam et. Hızlı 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 hemen ne yapabilirsek. Hop, şunu hemen atladım. Tak. Tamam, çok iyi. Güzel. Burada zaten bir yapabileceğim bir şey yok. İleri yürüsem de gitmiyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Hemen düşünüyorum. Hemen düşünüyorum. Zaten yukarı çıkıp direkt Circeti tamamlamamız gerekiyor. Oradan da direkt tabelanın üzerine atlayacağız. Başka bir şey yapacağımız yok yani. Hemen koş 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 koş. Hızlı abi. Hızlı şöyle dibinden dibinden hemen çıkalım. Tamam, çıktık. Hemen şunu aç. Hiç beklemeden zıpla. Aldım elektriği. Çek. Buradan zıplanıyor muydu hatırlamıyorum. O yüzden biraz şöyle bir şey yaptım. Artık bir iki saniye geç yapacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan şu tabelanın üzerine atladım. Düğmeye bastım arkadaşlar. Hadi. Bir daha bastım. Çek hemen, çek hemen, çek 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 çek. Tamam, oh tamam. Güzel, biz de gidelim.
Şöyle alabiliyor muyduk buradan ya? Bunu kaldırdılar mı? Kaldırdım. Aa, oraya koş. Oraya koş. Unuttum. Elimin ayarı, elimin ayarı sıfır abi. Tamam, koyduk, direkt koyduk, direkt koyduk. Elimin ayarı sıfır. Girdik, hemen koş. De hadi. Tamam, hemen kaç, hemen kaç abi gibi gidelim. Hiç ölüm yapmamamız lazım zaten. Tamam, hemen koş abi. Flashlight'ı yak. Koş abi. Koş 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 koş. Kolay gelsin Huggy Wuggy. Hiç seninle bir derdim yok. Hızlıca koşuyorum. Yolu artık ezberimde arkadaşlar. Bayağıdır oynamama rağmen ben bu chapter'ı aslında çok severim. Huggy Wuggy zaten sevmeyen yoktur. Hiç arkamı dönmeyeceğim. Arkaya dönünce hızımız yavaşlıyor biliyorsunuz. O yüzden direkt hiç elimi shift'ten falan çekmeden hızlı hızlı gideceğim. Zıpladık, tamam, hemen. İndiğimiz anda çektik. Çek çek çek, tamam. Direkt aşağı düş. Çok iyi. Hemen koştur abi. Koş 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 koş. İster inanın ister inanmayın. Bir bug yaptım ben. Şuradan yastıkları getirdim. Şurada yastıklarla bir bug yaptım. Bunu da alın keyfine. Bug yaptım ve aşağıdaki gizli limona hilesiz indim. Yemin ederim bunu yaptım yani. İster inanın ister inanmayın. Oraya giz, e, hilesiz indim. Limon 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 gerçekten tıklayınca limon deyip bizi öldürüyordu. Gerçekten yani o hileyle inmek yerine normal inince de oluyor. Normal inmek de yastıklarla mümkün. Orada bayağı uğraşıp bir bug bulmuştum yani. Zaten kanalın adından biliyorsunuz beni. Hemen abi çektim. Tamam, bitti. Bitti abi. Çok iyi. Şimdi sayaç açacağız arkadaşlar. Evet, bitti oyun. Hemen X'e, X'e mi basacağım? Skip, aynen. Şimdi bir kereden asıl şimdi artık hatalarımızı öğrendiğimiz için e, new game diyelim. Ben buradan telefonumdan sayaç açacağım. Video iki, bir başlattım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen yeşil. Lan abi hayır ya. Saymam ben bunu. Saymam ben bunu. Başlattım. Yürüdüğüm anda başlattım arkadaşlar. İsterseniz videonun dakikasından da ama kesebilirim, bilmiyorum. Keserim büyük ihtimalle. O yüzden sayamayabilirsiniz. De bana güvenin. Hop, hemen X'e bastım. Burada dünya rekorunu kıracak değilim zaten. Deniyoruz sadece. Aldım gibi bastım. Oğlum buraya dönüyoruz ya. Neyse. Şuradan ateş edebilir miyim bu arada eli? Şu arada neyse ettik artık. yirmi beş saniye ne ara geçti? Koş. Şuraya hemen attım. Dön arkanı. Ver oğlum anahtarı. Aa, manyak vermiyor ya. kırk saniye oldu bile ya. Şuna tek atmam lazım. Attık güzel, hemen eğil. Tam bir dakikada neredeyse geldik buraya. Evet, elli sekiz saniye. Devam edelim. Burada da hemen hatasız o kırmızı eli almamız lazım. O bak bu arada çok iyi. Her spamda o kutular o şekilde çıkıyor ve siz de o sayede atlayabiliyorsunuz abi. Dışarıdan kavuncu geçiyor. İnşallah ses çıkmaz. Çıkıyor. Duyuyorsunuzdur herhalde.
Neyse hemen şu köşelerden hızlı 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 yürüyeceğim abi. Hiç şunu almayacağım. Yolumu kapamasın diye aldım. Hayır, kafayı vurduk ya. Neyse dur. Devam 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 devam. Devam, çık çık. Zıpladım. Zıpladım zıpladım. Aldım. Tık direkt tak, tamam tamam tamam. Burada arkada garip şeyler oluyor şunu aldıktan sonra, bug olduğu için. Koş hemen. Tam bir buçuk dakikada geldik buraya. Çok iyi. Devam et. Sadece koşuyorum abi. Yapacağım başka hiçbir şey yok. Şurada kaçırma, tamam. Şişe. Hoppa, tamam, güzel. Ellerimi geri verir misin? Teşekkür ederim. Koş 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 koş. iki dakika yirmi saniye arkadaşlar. iki dakika yirmi saniye. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Tamam, buradan geçtim. Hemen şunu alttan açabiliriz aslında ya. Şu atlanır abi. Ya ama bu olmazdı ya. Arkadaşlar zamanlayıcıyı burada durdurdum. Bütün oyunu bir daha oynamamak için yapıyorum bunu. Zamanlayıcı tam düşerken durdurdum. Ben kendim biliyorum. Şu an iki dakika otuz dört saniye otuz iki saniyede hatta duruyor. Tam buradan devam ettireceğim şimdi. üç, iki, bir. Lan oğlum sadece şey yaparken. Yani bu sayede sanki hiç düşmemişiz gibi aynen devam ediyor şu anda. Hile gibi olabilir ama boşu boşuna tekrar bütün oyunu oynamak istemedim. Zaten bir daha deneriz. Hayır. Aa, ölmedim lan tam. Bastım butona. Şunlara eli koy bu arada. Bir daha bastım hadi. Çuf çuf sesi. Geldi. Çektim. Çek şunu da. Tamam çektim. Oh tamam. Güzel güzel güzel. Şu an üç dakikayı tamamlamış olduk arkadaşlar. Alınmıyor arkadaşlar, koş. Sadece koşmam lazım. Şimdi burada durmam lazım. dört dakika on yedi saniyemiz. Attım. Tutamadım. Abi tuttur. Ya üç atışta da olmaz ki ya. Tamam, Huggy'yi çağırdık. Butona da basalım. Keyfimiz ya. Size ne ola? Size demiyorum bu arada. Hemen koş. Ee, evet. Oyun bitti arkadaşlar. iki saniye. Abi nasıl bunu yapabilirdim ya? Bu hatayı yapamazsın abi. Burada direkt eğil. Eğil. Eğil lan. Lan eğilsene. Eşşoğlu eşek. Ölüyordum da bir de. Tamam. Güzel. Saving. Güzel. Tam uçlarından gideceğim ki en kolay dönüşler o şekilde zaten. Onu kaldırdılar mı? Ay geri geri gittim. Aha gitti speedrun limona bakarken. Hiçbir şeyle ilgilenmemiz lazım aslında ya. altı dakika oldu şu anda. Eee spam. Lan çek. Tamam. Yaptım. altı dakika yirmi üç saniye arkadaşlar. altı dakika yirmi üç saniye de bitirdik. Çıkalım. altı altı dakika yirmi üç saniyede bitirdik arkadaşlar. İnşallah. Lan oğlum apply işte ya. Evet neyse altı dakika yirmi üç saniyede bitirdik arkadaşlar oyunu. Bence güzel hallettik yani. Bence oyunu yani bayağı şey yaptık. Ee, daha fazla gelmesini isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Like atarak da beni destekleyebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.